Merhaba arkadaşlar, ben Özlem. Bahar geldi böyle. Etrafı paylaşmak isterim. Ali de böyle bizimle birlikte şöyle bahçede dolaşalım dedik ikimiz bir. Şöyle göstermek istiyorum. Bu ceviz ağacı. Burada asma var. Çok güzel oldu. Her taraf yemyeşil oldu. Otlar, ağaçlar, böcekler, kuş sesleri, cıvıltıları da <laughs> aynı şekilde çok güzel.
Onu
Hangisi oğlum? Onlar limon annem. Gösterelim mi onları da?
Evet, onlar da gösterelim.
Tamam.
Hani
Burada da limon ağacı var.
ne yapalım?
Dayımların bahçesi. Ne mi yapılır? Salataların içine konulabilir. Böyle. Limonata yapıyoruz bir de. Ali sen seviyorsun ya limonatayı.
Onlardan olur mu limonata?
Evet, onlarla da olur.
Anne o zaman toplayalım limon.
<laughs> Bizim limonlarımız var. Onlardan toplayabiliriz. Hadi gel şöyle biraz dolaş Ali, gel.
Yok ben.
Ali, uğur böceği var mı? Bir bak bakalım annem. Buralarda otların içinde.
Bakayım.
Hı?
Çiçek buldum mu onlara bakacağım.
Çiçeklere mi bakacaksın? Bak şuralarda var. Gel.
Nerede?
Gel şöyle. Bak bunlar çiçek açmış mor mor bak.
Çiçekler.
Mor çizgili çiçekler bak. Çok güzel açmış. Ay harikalar Ali.
Onun dikenleri yok mu?
Bakar mısın? Yo, dikensiz bu. Çok güzel çiçekler.
Hangisini toplayayım?
<laughs> İstediğini toplayabilirsin. Kopar. Kopmuyor mu? Oo, gel bak şu çiçekleri topla o zaman. Gel gel bak, bunlar daha çabuk kopar. Görüyor musun bak. Şöyle yakından paylaşayım arkadaşlar. Şöyle sarı sarı açmış, ismini bilmiyorum ama çok güzel bir çiçek, çok tatlı. Onlardan toplayabilirsin hala.
Onlar sıkı ama.
Topla. Bak burada da gelincik var. Ama bu biraz solmuş. Yanmış artık, havalar ısındığı için kırmızı gelincik çiçeği.
O gelincik mi?
Aa bak ileride var Ali. Şuraya bakalım gel.
Anne, hani de dedi gelincikten mi?
<laughs> Yo, o hayvan gelincik. Bu da çiçek gelincik. Bak.
Bu gelincik mi?
Şöyle bir dakika koparmadan gösterelim. Bak çok güzel, harika. Kıpkırmızı da açmış. Böyle çok güzel. Hadi koparabilirsin Ali.
O ne? Orada da vardı.
Orada da mı vardı? Tamam, koparabilirsin.
Orada da gelincik çiçeği vardı. Kırmızı kırmızıydı hem de. Kara köpek gitmiş.
Ay çok güzel. Ya gitmiş mi? Az önce bizim oradaydı. Şöyle etrafı paylaşalım.
Belki geri gelir.
Çok güzel buralar.
Belki de tuzlara yapmıştır.
Her taraf yemyeşil. Harika oldu böyle.
Gelincik çiçeği.
<laughs> Kış bitti artık.
Gelincik çiçeği nerede ya? Gelincik çiçeği nerede? Yok.
Böyle etraf yemyeşil.
Yılan mı? Bu yılan mı sesi?
Yo, araba geldi annem, servis. Yılan değil.
Servisin sesi böyle mi olur?
Evet, servisin sesi öyle olur.
Ben de yılan sandım.
Yok bebeğim, yılan değil. Şurada da beyaz çiçekler var.
Yılanların da sesi böyle olur.
Onları da sizlerle yakından paylaşmak istiyorum. İsimlerini yine bilmiyorum ama böyle çok hoş beyaz çiçekler. Doğa çiçeği böyle.
Bir şey gördüm.
Bembeyaz. Kır çiçeği. Aa, bir tane de üflemelik var. <laughs> Buna üfleyince uçuyor. Uçmadı. Şöyle yapalım. Nasıl gitti bak. <laughs> Uçtu.
Ben de sırada.
Bak. Burada da var. Şöyle al eline. Üfle uçur. Bak üfle elimdekileri. Uçtu. Bak nasıl uçuyorlar.
Anne, istemiyor mu?
<laughs> Üflemelik çiçek Ali.
Anne, bunlar düşmez mi?
Düştüler bak. Orada al eline. Görüyor musun? Burada daha var. Buraya düştü biraz. Şöyle al. Aç avucunu. Ha, ya da benim elimde de üfleyebilirsin. Üfle. Gitti. Uçtular. <laughs> Arkadaşlar böyle doğa çekimi yaptık. Şimdi bayramda bizde buralarda Hatay İskenderun yöresinde bayram kömbesi yapılır. Bir de onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazı yörelerde baklava ve bayram tatlıları yapılır. Hatay İskenderun yöresinde de böyle bayram kömbesi, diğer adıyla bayram çöreği yapılır. Çok da sevilir herkes tarafından. Mutlaka her evde Ramazan ayında böyle Ramazan'ın sonuna doğru ev halkı toplanarak bu şekilde bayram çöreği yaparız. Üzeri susamlı olur. <laughs> Severek de tüketilir. Böyle bayram gezmelerinde ikram edilir gelenlere. Bizim Ali de bu arada <laughs> yemeye başladı çörekleri. O da çok sevdi. Sever zaten. Tadını da beğendi. Çok güzel olmuş anne diyor. Pastanelerde de kolaylıkla bulabiliyoruz bayram çöreğini. Her pastanede mutlaka satılır. Böyle bayram olmadığı dönemlerde de satılır. Böyle İskenderun'da mutlaka bayram kömbesi diye geçer. İçerisi cevizli olan da var. Hurmalı da yapılır. Bazen de böyle sade de tercih edilir. Bu şekilde. Çocukluk dönemimde böyle Ramazan ayının gelmesini iple çekerdim <laughs> bayram kömbesi yapmak için, yemek için. O zaman böyle işte kalıpların içerisinde hamurları koymak böyle çok hoşuma giderdi benim. Aynı böyle <laughs> oyun hamuru gibi, oyun oynamak gibi güzel olurdu. Gerçekten çok severek yapardım böyle. Annemler kömbe yapmaya başladığında hemen ben de oturur onlarla birlikte yapardım.
Benim çocuklarım da bayram kömbesini aynı benim <laughs> gibi çok severler. Onlar da güzel tüketirler. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bayram kömbesini sizlerle paylaşmak istedim. Bir video daha çekeceğim ben. Bayram kömbesi yapılışı detaylıca orada sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.